Evet, beni seven sevmeyen, kanalıma abone olan olmayan, videolarımı beğenen beğenmeyen, yorum yapan yapmayan, daha önce izlemiş izlememiş herkese selam olsun dostlar. Bugün tekrardan karşınızdayız. Büyük bir kasayla oynayacağım. 30 bin lirayla geldik dostlar. Katlayıp çıkacağız. 2'ye 3'e 5'e kaça giderse gitsin katlayıp çıkmamız lazım. Son birkaç videomda biliyorsunuz küçük kasa atıyordum sürekli. Artık küçük kasayı bir tık salabiliriz. Yani artık para kazanmamız lazım. Günlük haraca bağlayacağız dedemizi, Sweet Bonanza'yı, artık hangi oyun olursa pragmatik oyunların içinden geçeceğiz. Şimdi 10.000 liralık bir spin satın aldım. Burada öderse arttır arttır üzerine gideceğim. Sizler de bu sırada bana bol şans dilemek istiyorsanız yorumlar açıklamalar kısmına 500x, 250x'leri yapıştırıyorsunuz şimdiden ve videoyu beğeniyorsunuz kardeşlerim. Şimdiden teşekkür ederim sizlere. Bu arada 2 çarpanımız gelmişti. 4 çarpan daha geldi. Şunu da hatırlatmak istiyorum kardeşlerim. Her yayınımda üstüne basa basa söylüyorum. Sürekli tek bir sitede sabit oynamayın. Değiştirin sitelerinizi diyorum. Bir gün alamıyorsanız değiştirin abi. Öbür tarafa gidin. Oradan almaya çalışın. Ben öyle yapıyorum şahsen. 3 tane 4 tane sitede oynuyorum ve yorumlar açıklamalar kısmına bu siteleri bırakıyorum. Haberiniz olsun kardeşlerim. Merak edenler gelip oradan kontrol edebilirler. Bu arada harika oldu. Bir çarpan atar mısın? Attı valla. Güzel. 12 çarpanımız oldu. Daha 9 turumuz var. Buradan 5340 lira daha aldık. Mükemmel oldu. Parayı çıkardık neredeyse. Daha 8 turumuz var. Harikasın. 2 çarpan daha geldi. 14 çarpanımız oldu totalde. Kötü değil. Yeşil de gelsin. Güzelsin abi. Devam eder mi? Bir çarpan daha attı. Harikasın. Kırmızı da gelir. Kum saati de gelir. Hadi lan. Geldi vallahi. İkisi de geldi. Süpersin be. Süpersin. 18 çarpan olacak. 18 çarpan olacak. 12.870 lira da buradan. İlk oyunda 2'ye katladı bile bastığımız parayı. Adamsın lan. Adamsın lan dede. Şerefsiz, şunları canlı yayında da yapsana, bizi rezil ediyorlar canlı yayında. <laughs> 22 çarpan oldu. Daha 4 turumuz var. Biraz daha öder diye umut ediyorum. Hadi oğlum. Kum saati şey gelecek. Kupa gelecek. Kupa kupa kupa. Evet, çarpan da attı, harikasın. Harikasın abi. Harikasın. 27 çarpan oldu. Burada da alıyoruz. 6000 lira da buradan, mükemmelsin. Harika oldu bu. Son iki tura giriyoruz. Şu birincisi. Var mı bir şeyler daha? Şu ikincisi. Patlat lan biraz daha. At çarpanı. Kum saatini bir şey indir. İndirmedi. Canı sağ olsun. 17.000 lira kar yazdı daha ilk turdan. 10.000 lira satın almıştım. Verdiği için bir tık arttıralım, üstüne gidelim diyorum. Oyun açık gibi gözüküyor. Bu dede böyle ödediği zaman arka arkaya ödüyor. Bunu tecrübe etmişsinizdir zaten. Ben kasama oranla yine şöyle yüksek bir tutarda satın alma yaptım. Devam ediyoruz. Umarım burada da öder, utandırmaz bizi. Ödemezse sıkıntı. Verdiğini direkt geri alırsa bir tık uğraşacağız. Hadi boş geçme. Morları indir. Evet. Yeşilleri indir. Kupaları indir. Evet abi, harikasın. Sarılar geliyor. Güzel. Güzel. Yeşil de geldi. Çarpan hala yok.
Dede çarpan hala yok. 800 lira birikti. Haydi. Oğlum çarpan yok Allah seni ya. Maviler, maviler, maviler. Cık. Abi yok, kötü gidiyor. Çarpan atması lazım. Çarpan atmazsa kötü, işimiz zor. Hadi. Hadi dedem be, yorma be. Yorma be dedem be. Şimdi attı bir çarpan. İki çarpan attı ama işe yaramaz ki. Büyük çarpan atması lazım abi. 25 çarpanları, 50 çarpanları, 100 çarpanları indirmesi lazım. Hatta müsaitse 250-500 çarpanları indirmesi lazım. Kırmızı gelecek. Mor gelir mi iki tane daha? Gelmedi. 7 çarpan oldu, son 6 turumuz var. Bir şeyler çıkar mı bilmiyorum. Dede boş geçiyorsun be. Hadi lan dede. 13 çarpan olacak. Son 4 tur 13 çarpan. Bak bu bahise göre 13 çarpan kötü değil. Sağlam para biriktirirsen bizim iş olur ya. İndir sarıları ve çarpanları hadi. Kum saatli çarpan. Evet çok güzel. Çarpan atıyorsun dedeciğim. Çarpan atıyorsun dedeciğim. Boş geçmeyelim. 750 lira birikti. Ya yapma şunu işte ya. Yapma şunu işte ya. Beni Ezel'deki Serdar gibi bak 20 çarpanı şimdi atıyor. Tüh, Allah senin cezanı vermesin. Şunu iki el önce atsana. Abi bu sefer zarar yazdı. Az önce verdiği karın bir kısmını geri aldı ama durmayacağım. Üzerine gideceğim. Vermezse üzerine gidip tekrar zorlarsak alırız diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Hadi dedi. İlk turdan alalım. İlk turda ver çarpanı bak. Sarılar da gelecek. Evet aynen. Kupa gelir mi, mavi gelir mi? Çarpan geldi, çok güzel. Çok güzel. İkisi de geldi istediklerimin. Harikasın. 14 tur kala 4 çarpanımız oldu dostlar. Devam ke. Pompa ke. Son <laughs> 13 tur. Hadi bakayım. Hadi bakayım öde lan köpek. Sana dede dedik. Büyüksün dedik. Yaptığın işlere bak. İndir terbiyesiz. Şöyle bir iki müdahale falan atıyorum araya bir şey değişir diye ama değişti. Harikasın be. Harikasın be. Ne çarpan indirdim be. 25 çarpanımız oldu bu arada. 4000 lira da buradan aldık. 7000 lirayı çıkardık. Güzel şeyler olabilir. Sana bana bizi bir şey olabilir. İndir. 29 çarpanımız oldu. 7 turumuz daha var. 30 lirayı bile 1000 lira yapıyor. Devam.
Devam et. Devam et, bekleme yapma. Aferin. Aferin, harikasın. Moru da indiriyorsun. Çok güzel abi. Çok güzel abi. 400, 400, 500 lira var orada. 31 çarpan. En sevdiğim. <laughs> 14 bin de burada. Selamünaleyküm. 23 bin lira yaptı. Devam ki. İndir lan. İndir lan ne var yoksa. Son 3 tur. Şu birincisi. Şu ikincisi. Ver biraz daha ver be. Biraz daha ver be. Bak var burada bir şeyler. 5 çarpan daha geldi. Devam et bir tık daha. Bir tık daha devam edebilirdin ama hiç sıkıntı yok. Burada da güzel para alacağız. Mükemmelsin abi. 6000 lira daha. 6000 lira daha verdi. Harika oldu bu. 29 bin lira ödedi. Ve kasayı 53 bin liraya çıkardık. Selamun aleyküm diyoruz. Şimdi şöyle. Uf bak 10 çarpanını attı. Yüksekten bir farmlayıp şöyle bir 10 tur bir farm atalım. Yüksekten farmladıktan sonra düşürüp satın alalım. Bu taktiği de her zaman yiyor. Yüksekten gireceğiz sanıyor. Düşükten girdiğimiz zaman tak tak ödüyor. Yani çevirdiğimiz tutarın şu anda mesela satın alsam 200, 250'den çevirdiğim için 25.000 oluyor. Ama 25.000 satın almayacağım. Bir tık düşürüp satın alacağım. Dedeyi kandırabilirsek bizim iş olur beyler. Bu sırada sizler de videoyu beğendiniz, beğenmeyenler. Ben de teşekkür ettim. <laughs> 18.000'e çıkardım. 15'ten 18'e çıkardım. 25'ten 18'e düşürdüm işte, anlayın. 34 kasamızda, 18 masamızda. Umarım şimdi öder. Öderse efsane olur. Ödemezse yine zorlayacak derken şöyle ilk turda 5 çarpanımızı aldık. Mükemmel oldu bu. Harikasın dedeciğim. Devam et. Devam et dedem. Çok güzel. 7 çarpan oldu. Bir tık daha. Harikasın. Bir çarpan daha atar mısın lan? Bir çarpan daha. Atmadı. Canı sağ olsun. 600 lira birikti. 7 ile çarpıyoruz orada. 4347 lira varmış. Hadi. Güzel. 2 çarpan daha geldi. 9 oldu. Güzel. Kum şey yüzük atar mısın? Yüzük. Adını diyemedim ama attı. Güzel. Abi güzel. Güzel. Harika. 900 lira birikti. Mükemmelsin. Daha 12 tur var. Daha 12 tur var. 13 çarpan aldık bile. 11.800 lira da buradan. Pişman etmeyecek. 16.000 liraya çıkardık. Daha da gider gibi geliyor bana. Umarım doğru hissediyorumdur. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi dedem benim. Dedeye sahip çıkalım. İndir. İndir, boş geçme. Bu turdan sonra 8 tur daha var. Bir çarpan daha istiyorum. Büyük bir çarpan atsa şöyle saplar çıkarız da. Direkt yani 200'e 300'e fırlatır şöyle 25-30 çarpan atsa. 200-300 bine bu arada. At şimdi. At şimdi, boş geçme dedem be. Son 6 tur.
Evet, şimdi attı. Var mı? Yok. 4 tur kaldı. Şimdi bir daha attı. Patladı mı? Hayır. Abi boş geçme şunları, gözünü seveyim ya. Kum saati indir, şimdi at. Yok. Son iki tura giriyoruz. Şu birincisi. Şimdi attı bir çarpan. Abi 17 çarpan oldu. 2 tur kaldı. Son iki turun şu birincisiymiş. Az önceki değilmiş. Şimdi son tur. Var mı bir şeyler? Var mı bir şeyler? Devam et. Devam et dedem. Devam et dedem. 612 lira. Devam et dede. Çarpan yok. Dede çarpan yok. 700 lira birikti oraya. Dede harikasın. 1100 lira birikti. Çarpan at. Çarpan at, gözünün yağını yiyeyim. Çok güzel oldu. 1300 lira birikti. Çarpan harikasın geldi. Geldi, 7 çarpan daha geldi. Son turda koyduk çocuğu. Harikasın be, 31 bin lira. <laughs> İyi senin var ya, sakallarını makallarını yerim adam. <laughs> Abi 86 bin lira oldu. Ben günlük aracımı kestiğimi düşünüyorum abi. Aldım kaçacağım. Kusura bakmayın. Devam ederdim normalde ama sıkkınız, para lazım. Videoyu beğeniyorsunuz. Açıklamalara ben yorumlara bırakıyorum oynadığım siteyi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Haydi bay bay dostlar.